Hoş geldin. Dünyanın en güzel yerinde de olsan, her şeyi bırakıp bir sahil kasabasına da taşınsan, stres döner dolaşır seni bulur, dört duvar arasına sıkıştırır ve kendini çaresiz hissetmene neden olur. Stresten kaçışın bir yolu yok belki ama endişe ve kaygı atağı üzerine akın etmeye başladığında bunu fark edip dönüştürmenin bir yolu var. Bu meditasyonla birlikte nerede olursan ol, ister şehirde kaosun ortasında, ister sınavdan önce, ister ofiste bir kriz ortasında, bu meditasyonu uygulayıp her an kendi kendinin elinden tutabilirsin. Belki o anda durup bir 5 dakika nefes almaya vaktinin olmadığını düşünüyor zihin. Peki bu gerçek mi? Gerçekten 5 dakikan bile yok mu kendini rahatlatmak için? Eğer ufacık bir ihtimal için bile buna değerse, her neredeysen gözlerini kapat ve dikkatini nefeslerine getir. Bugünkü meditasyonda sana 4 tane soru soracağım. Ve bundan sonra ne zaman bu atağın yükseldiğini hissetsen, istersen bu videoyu açabilir, istersen bu 4 soruyu kendine sorabilirsin. Stresten kaçmak yerine bu yöntemle kendini rahatlatmak sana canlılık, enerji, neşe ve hareket etme isteği olarak geri dönecek. Dikkatini şimdiye getirdiğinde baskın olan hissin ne? Bu his şimdiye mi ait? Yoksa geçmiş kaygıları veya gelecek endişesi mi içeriyor? İlk sorum, şu an kendini nasıl hissediyorsun? Uzun ve derin nefeslerle bedenini gevşetirken beden taraması yapmaya başla. Ayak parmaklarından başla. Hareket ettirebilirsin. Her nefes alışverişinde bedeninde yukarılara doğru yükselmeye başla. Bacakların, dizlerin, kalçan, karnın, saç diplerine kadar yükselirken Herhangi bir noktada ağrı, gerginlik var mı? Hissetmeye çalış. Acele etme. Hislerin kendini göstermesine izin ver. Ve bunu mümkün olduğunca yargılamadan, sadece gözlemci olarak hissetmeye çalış. Eğer hislerin yoğunlaştığı bir alan varsa oraya elini koyabilirsin. Veya nefeslerini sadece o bölgeye aldığını hayal edebilirsin. Hissettiğin şeyin bir şekli var mı? Veya bir rengi var mı? Her verdiğin nefesle bedeninden uzaklaştığını gözünde canlandır. İkinci soru. Hangi olaylar seni böyle hissettirdi? Gözünde canlandırmaya çalış. İlk kez ne zaman böyle hissetmiştin? Hala gözlemci olarak kendinin yanında nefesinle kalmaya devam et. Hatırlamaya çalış. Hissetmeye çalış. Bambaşka anılar canlanabilir. Şu an anlamlandıramayabilirsin. Önemli değil. Ve üçüncü soru. Şu an neye ihtiyacın var? Bunu kendine tüm samimiyetinle sor. Kendine güven vererek sor. Şu an ihtiyacın olan ne?
En şefkatli halinle kendine de ki, kendimin yanında olmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Tekrar et. Sabırla, sımsıkı tut elinden. Kendimin yanında olmaktan asla vazgeçmeyeceğim. <sighs> Dördüncü soru. İhtiyacını gidermek için seçtiğin yol ne? Bu yola sen karar verebilirsin. Bu bağırmak, isyan etmek, küsmek, oyunu bırakmak olabilir. Ama yalnız olmadığını hatırlayıp, güvende hissedip oyuna devam edebilirsin. Çünkü yalnız değilsin. Senin yanındayım. Sen kendinin yanındasın ve bunun içinden birlikte geçeceğiz. Kendine hatırlat. Bunun içinden birlikte geçeceğiz. Neler atlattık biz de. Bunun da içinden birlikte geçeceğiz. <sighs> Her nefes verişinde biraz daha hafiflediğini, biraz daha yeniye yer açıldığını hisset. Ve ihtiyacın olanın kendinin her zaman yanında olduğunu, ne zaman ihtiyaç duyarsan sabırla ve şefkatle yanında olacağını kendine hatırlat. Geçmişin hikayelerinden çık. Ne hissettiğini, şu anda ne hissettiğini hisset. Her şey yolunda. Avuç içlerini birbirine sürtmeye başla. Ellerini hafifçe arala ve avuçlarındaki gücü hisset.
Avuç içlerini tekrar birbirine sürt. Her şey yolunda. Kendinin yanında kal. Ellerinde biriken enerjiyi önemli olana, kalbine doğru getir. Düzenli pratik ve meditasyonla birlikte aslında kendine ve bedenine sahip çık. Ve kendinin sürekli olarak elinden tutmaya söz ver. Bu meditasyona ihtiyacın olan her an tekrarlayabilirsin. Ama kanalda bu meditasyondan çok daha fazlası seni bekliyor. Düzenli yoga pratiği, farklı meditasyon ve nefes çalışmalarıyla birlikte bu yolda beraber yürümek istersen lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Ailemize hoş geldin. Namaste.